Şş, kanka hayırdır ya? Yüzünden düşen bin parça. Ne oldu oğlum, kızın yanından gelmiyor mu lan? Ya kanka boş ver ya.
La kanka anlat, biz yabancı mıyız?
Ya oğlum yengenle kavga ettik, küstü lan.
Hadi lan. Oğlum merak ettim lan, insan merakta koyma, gel şu tarafa otur da anlat hele ya.
Ya oğlum bir şey de demedim ki hani kızı övdüm. Küstü yani hani saçma bir şey de söylemedim. Bilmiyorum yani. Bak kanka şöyle anlatayım sana. Bak kanka kızı konuşmak için kafeye çağırdım. Böyle sohbet muhabbet ederiz diye. Şöyle oldu kardeşim.
Aşkım, sence bu fotoğraf nasıl olmuş? Instagram'a koyayım mı?
Ver be aşkım bak. Bir dakika şunu bakayım. Şimdi ver aşkım bir bak. Gözlükle çok net görüyorum da. Uf, çok mükemmelsin ya gerçekten. Al aşkım buyur. Mükemmelsin.
Yok ya. Çirkin çıkmışım ya.
Ya aşkım güzelsin. Daha kaç defa demem gerekiyor ya. Güzelsin. Ya aşkım sen de beni teselli etmeye çalışma ya. Ben bayağı çirkinim ya. Of. Bak yavrum şu konuya açıklık getirecek olursak. Ya şöyle söyleyeyim. Ya ben dış görünüşe önem vermiyorum. Hem senin kalbin güzel. Bu da güzel bir şey yani. Yani hem senin o pamuk gibi yüreğin yeter. Daha ne diyebilirim yani. Senin kalbin temiz yani.
Yani kardeşim olaylar böyle gelişti.
Öh be oğlum. Ya oğlum sen bildiğin kıza küfür etmişsin. Kanka dua et yani buraya gelebilmişsin. Kız sana dua et ki hakaret davası açmamış. Kadın haklarında bunun cezası idam kanka. Tabii. Ya dua et dava açmamış kız sana. Ya kanka yani anasına söylesen bu kadar sert tepki vermezdi belki.